Evet, merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Öğretmenler Günü için hem yapımı çok kolay, çok hızlı hem de çok tatlı olan bir hediye yapacağız. Hediye öreceğiz. Evet, bu kitap ayracımızı öreceğiz. Bence çok sevimli ve öğretmenler için çok kullanışlı. Renklerini siz istediğiniz gibi karar verebilirsiniz. Ben şimdi birkaç tane değişik değişik renk kombinasyonları deneyeceğim. Hem kitabın kapağında şöyle çok tatlı duruyor. Ve buradan daha çok tatlı duruyor. Hem de özenilmiş el emeği bir hediye, gerçekten öğretmenlerinizin her baktığında sizi hatırlayabileceği ve gerçekten değerli hissedebileceği güzel bir hediye olduğunu düşünüyorum. Bana hediye edilseydi ben çok mutlu olurdum. Konuşamadım da. Neyse. Ben başlıyorum o zaman yapmaya. Evet, bunları bırakalım ve malzemelerimizi anlatalım. Yine tığım var. 4 numara. Siz 3-3,5 da kullanabilirsiniz. Daha ince, daha kibar oluyor o zaman. Böyle büyük de seviyorum. Benim kitaplarım genelde büyük ve uzun. Sonra bir tane makasa ihtiyacımız var. Herhangi bir makas. Ve ben böyle renk kombinasyonları seçtim. Az önce böyle seçmiştim. İşte siz istediğiniz gibi bu kombinasyonları yapabilirsiniz. Ben örmeye başlıyorum. İlk sap olarak şey kısmını öreceğim. Liladan öreceğim yani. Şu kısımdan başlayacağız örmeye. Hemen göstereyim. Bu kısımdan başlayacağız örmeye. Şimdi ilk olarak sihirli halka yapacağım. Geçen videoda göstermiştim ama tekrar göstereceğim. Sihirli halka nasıl yapılır? Böyle çeviriyoruz. İpimi alıyorum ve şu boşluktan geçiriyorum. Bu kadar. Evet. Ve şöyle döndürüyorum. Şimdi devam ediyorum yapmaya. İki tane zincir çekeceğim. 1, 2 ve 3 tane ikili trabzan yapacağım. İkili trabzan yapmayı da göstermiştim. Ama şimdi tekrar göstereceğim. Aklınızda kalsın. İp doladım. Tığıma delikten geçirdim. 3 tane halkam oldu. İlk ikisinden geçiriyorum. Daha sonra diğer ikisinden geçiriyorum. Bu birinci ikili trabzanımdı. Tekrar yapacağım.
Evet, ikinci oldu ve üçüncüyü yapacağım şimdi. Evet. Şimdi yarım trabzan yapacağım. Onu nasıl yapacağım? Onu da gösteriyorum. Gene tığıma ipimi doladım. Sihirli halkaya batıp bir tane ip aldım. 3 tane halkam oldu. Bu sefer tek seferde üçünden de geçiriyorum. Evet. Şimdi iki
Yapacağım. Pardon, yanlış yaptım. Evet. Ne yaptım? 2 zincir çektim. 3 tane ikili trabzan yaptım. 2 tane yarım trabzan yaptım. Şimdi bir tane daha ikili trabzan yapacağım. Evet. Şimdi 2 tane yarım trabzan yapacağım. Evet, şimdi 3 tane ikili trabzan yapacağım. Şimdi böyle garip kafa karıştırıcı gelecek ama ben bunları yazacağım ekranın bir köşesine. Oradan da takip edebilirsiniz. Evet, 3 tane yaptım. Şimdi ipimi buradan çekiyorum. Bunları birleştiriyorum. Şöyle sıkıca çektim. 2 tane zincir yapacağım. 1, 2. Sonra bu orta noktadan geçirip, gördünüz mü? Şöyle oradan ip aldım ve birleştireceğim. Bu kadar. Bakın bir kalp oldu burada. Çok şirin bir kalp oldu. Şimdi 45 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu kısımları hızlandıracağım. 45 buralara. Evet. Şimdi 45 tane yaptım. Dördüncüye batacağız buradan. 1, 2, 3, 4.
Dördüncüye batmadan ne yapacağız dördüncü, onu söyleyeyim tabii ki de. İçli trabzan yapacağız. Nasıl yapacağız? Bir döndürmüştük ya ikili de. Şimdi bir tane daha döndüreceğiz. 3 tane halka olmuş olacak burada. Öyle batacağım ve çekeceğim. 4 olacak. Şimdi ilk ikisinden geçireceğim. İp alıp böyle 1, 2. Sonra diğer ikisinden geçireceğim. Hop, bundan geçirmiyorum. Bu ikisinden geçiriyorum. Evet, bu kadar. Şimdi bir daha yapacağım aynı hareketi. İki kez sardım. Batırıyorum. İlk ikisinden geçiriyorum. Sonra diğer ilk ikisinden geçiriyorum. Pardon, şöyle ikisinden geçiriyorum. 3 tane oldu. Şimdi bir daha aynı hareketi yapacağım. İki kez doladım. Batıyorum aynı noktaya, çıkıyorum. İlk ikisinden geçiriyorum. Sonra diğer ikisinden geçiriyorum. Evet, burada 4 tane halka oluştu. Şimdi 4 halka ipimi alıp 4'ünden de geçireceğim. Evet, bu kadar. Şimdi buraya 3 tane zincir çekeceğim. Ve sonra geldiğim noktadan, yani ilk zincirden geçip şöyle alıp burada birleştireceğim. Çok basit. Şimdi devam ediyorum. 2 tane daha zincir çekiyorum. Ve aynı şey yapıyorum. 2 kez doluyorum. Bu sefer 5. bu 4.'üydü. Bu 5. halkaya batıyorum. İlk ikisinden geçiriyorum. Sonra diğer ikisinden geçiriyorum. Gene aynı hareketi yapıyorum. Geliyorum buraya. İlk ikisinden geçiriyorum. Sonra diğer ikisinden geçiriyorum. Bir daha aynı hareketi yapıyorum. İlk kez doladım. Tekrar aynı boşluğa geldim. İlk ikisinden geçirdim. Sonra daha sonra ikisinden geçiriyorum. 4 oldu burada. Ve şimdi tek seferde dördünden de geçiriyorum. Yine aynı şey yapacağım. 3 tane zincir çekeceğim. Ve ilk yaptığım boşluğa batıp şöyle birleştireceğim. Evet. Şimdi devam ediyorum. Bu kısımdan 3 tane zincir çekeceğim. Şu 5. vardı ya. Bu dördüncüydü şurası. Burası 5. yani. Şunları yaptığım yer. Oraya batıp şöyle birleştirme hareketi yapıyorum yine. Evet. Devam ediyorum. Bu birleştirme hareketini bu 45 tane zincir çekmiştik ya. 5.'ye kadar geldik. Geri kalan 40 taneye de aynı hareketi yapacağım. Hep böyle birleştirerek gideceğim. Evet, sonuncuya geldim. Buraya da yapıyorum. Ve şimdi kalbin ortasına batıyorum. Alıyorum ve şu şekilde geçiriyorum. Şimdi buradan keseceğim. Alıyorum bunu şöyle. Burayı bitiriyorum. Sonra bunu arkaya alacağım.
Şu arkadaki iple bunları birbirine bağlayıp keseceğim artık. Oraya saklayacağım. Evet. Şimdi buradan kesiyorum burayı. Evet. En son böyle gözükecek sizde de. Şimdi burası böyle birazcık şey duruyor ama ütüleyince bu böyle kendine geliyor. Bunun gibi oluyor. Şimdi şu kısmına geçtik. Evet. Şimdi şu yaprak kısmı için ben koyu olan mordan kullanacağım. Şöyle bir düğüm atıyorum. Evet. Ve iki kez doluyorum ve bu doladığımı böyle elimle sabit tutuyorum. Bunu alıp şöyle buraya geliyorum. Bir tane geçiriyorum. Evet, 4 tane oldu burada. 1, şu an gözükmüyor ama 4 tane var. Şöyle yaparsak gözükecek. Şöyle, evet. 4 tane var burada. Zincir alıp ilk ikisinden geçiriyorum. İp alıp sonra bir daha geçiriyorum. Ve bunu da tekrar geçiriyorum. Diğerinde geçirmiyordum ya. Şurada. Burada geçiriyorum. Bir daha yapıyorum. İki kez doladım. 4 oldu. İlk ikisinden geçirdim. Daha sonra diğer ikisinden geçiriyorum ve bir daha sonuncudan geçiriyorum. Böyle 1, 2 tane var burada. 8 tane daha yapacağım. Toplam bu sütunlardan 10 tane olacak. Evet. 10 tane yapıyorum. 10 tane oldu tam. Evet, burada bitiriyorum. Şöyle kesiyorum. Evet.
Son hali böyle gözüküyor. Şimdi beyaz olan ipimi alacağım. Beyazla devam edeceğim. Onunla göstereyim nasıl başlıyorum. Evet, şimdi ilk ilmekten başlıyorum. Yani şuradan ilk başaktan batırdım, aldım ve bir zincir çektim. Bu kadar. Bu elimle tutuyorum bunu. Bunu arkadan götürüp kaybedeceğim. Şimdi buraya bir tane sık iğne yapacağım. Sık iğne nasıl yapılıyordu? Batıyorsunuz, alıyorsunuz. Burada iki zincir var ve geçiriyorsunuz içinden. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Diğerine geçiyorum. Batıyorum. Bu beyaz ip şu ön tarafta. Şöyle bunu saklayacağım çünkü. İki halkadan geçirdim ve bir tane zincir çekiyorum. Bu sonuna kadar böyle gidecek. Evet. Sonuna geldim. Burada kesiyorum. Evet, burada bitirdim. Şimdi devam edeceğim. Şurada da ipim var, bunu da keseyim. Evet. Şimdi yine koyu olan morla devam edeceğim. Bunu da gösteriyorum. İlk boşluktan şuradan, hani bir tane zincir bırakmıştık ya aralarda, tam oradan alıyorum ipimi, bir tane zincir çekiyorum. Daha sonra aynı noktaya iki tane sık iğne yapacağım. 1 2. 2 tane zincir çekeceğim. Şurası var ya, şurası. Buradan bir tane ip alıp bununla birleştireceğim. Bu kadar. Şimdi devam ediyorum. Şu arkadan ipimi alayım. İki tane sık iğne yapıyorum buraya. İki tane zincir çekiyorum. Ve tam şu noktaya gelip ip alıp bununla birleştiriyorum. Devam ediyorum. İki tane sık iğne yapacağım. Her şeye böyle yapacağım. Her ilmeğe. Hop. Ve iki tane zincir çektim. Tam şuraya gelip ip alıp birleştiriyorum. Evet.
Evet. Bitti. Şöyle kesiyorum buradan. İçinden geçirip bağlıyorum. Şimdi buradaki ipleri saklayacağım. Bunları da göstereyim. Şunu şöyle aldım. Bu ipi morların içinden geçireceğim. Bunu aşağı doğru geçireceğim. Şöyle geçirebilirim. Evet. Böyle. Birbirinin içinden, özellikle sık olacakların içinden, yani sıkı saracakların içinden geçiriyorum. Devam ediyorum. Keseceğim bundan sonra. Evet. Bunu kesiyorum burada. Şunu da keseyim. Burada da ip kalmış. Bunları da aynı şekilde saklayacağım ve en son ütülenmiş halini sizlerle paylaşacağım.